Halkların Demokratik Partisi grubu adına İstanbul Milletvekili Sayın Ali Kenanoğlu. Buyurunuz Sayın Kenanoğlu.
Sayın Başkan, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Kızılay'ı konuşuyoruz, Kızılay'ı tartışıyoruz ve bununla ilgili verilmiş bir araştırma önergesi üzerine konuşuyoruz. Tabii Kızılay'ın tartışmaya açılmasının sebebi on dört Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde e, yapmış olduğu genel kurulda yurt içi ve yurt dışı varlıklarının tümüyle ilgili olarak satış yetkisi almış olması. Tabii bu satış yetkisi e, birçok kurum ve kuruluşta e, bu suistimal meselesini ve e, iktidarın kurumların içini boşaltma e, pratiğini e, aklımıza getiriyor. Bundan kaynaklı olarak da Kızılay'ı e, tartışıyoruz. Kızılay'ın almış olduğu bu yetkiyi, bu kararı da tartışıyoruz. Şu anda e, A K P iktidarı ilginç bir şekilde e, kurumların içini boşaltıyor. Sanki bu, bu ülkede iktidar ellerinden gittiği zaman bir daha bu ülkede yaşamayacaklar. Çoluğu çocuğu sanki bu ülkede kalmayacak. Hep birlikte toplam bu ülkeyi terk edeceklermiş gibi bir yaklaşım içerisindeler. Çünkü Kızılay en son akla gelecek bir şey. Yani Kızılay'ın içinin boşaltılması, Kızılay'ın yolsuzluklara, hırsızlıklara bulaşması e, insanın aklına alabileceği bir durum değil. Yani hiç beklemediğimiz bir e, kurum Kızılay. E, daha önceden pratiği var çünkü Kızılay'a karşı kaygılar buradan başlıyor. Kızılay e, örneğin İstanbul Sütlüce'deki MÜSİAD'ın e, binasını kiralıyor ve oraya güncel değerlerin üzerinde, rayiçlerin üzerinde bir fahiş rakam ödüyor. Ve diğer taraftan da Başkent isimli şirket var. Bu Başkent isimli şirket biliyorsunuz, Başkent Gaz e, isimli şirket Kızılay'a bağış yapıyor. Yani sekiz milyon dolar civarında. Toplam rakam aslında daha fazla ama bunun yedi milyon dokuz yüz yirmi beş bin dolarını Ensar Vakfı'na aktarılmak üzere şartlı bağış yapıyor. Tabii şartlı bağışı niye kendisi doğrudan Ensar Vakfı'na aktarmıyor da Kızılay üzerinden Ensar Vakfı'na aktarılmasını istiyor? Çünkü Kızılay kamu yararına bir dernek, oraya bağış yaptığınız zaman vergiden muaf olabiliyorsunuz, vergiden düşülebiliyor ve benzeri şeyler var. Ama doğrudan bağış yapsa vergiye konulacak ve dolayısıyla bir vergi kaçırılıyor. Tabii Kızılay Başkanı komik bir açıklama yapıyor. Diyor ki bu vergiden kaçırma değil diyor, vergiden kaçınmaktır diyor. Yani e, utanma yok, arlanma yok, yüzünün kızarması yok. E, yani derhal istifa etmesi gereken, utancından bir daha toplum içerisine çıkamayacak hale gelecek bir uygulamayı bu diyor vergiden kaçma değil, vergiden kaçınma diye savunuyor. Bütün bunlar e, Kızılay'ın geldiği yerin ve esasında kurumların geldiği yeri de gösteriyor. E, şu anda arkadaşlarımız da bahsetti, kayyumlar örneği var. Kayyumlar da örneğin son e, seçime doğru giderken iktidarda e, bir daha göremeyeceklerini bildikleri için bütün e, bulundukları yerleri boşaltmaya çalışıyorlar, kurumları boşaltmaya çalışıyorlar, alanları boşaltmaya çalışıyorlar. Bütün kurumlarda aynı şeyler söz
Buyurunuz Sayın.
diyorum. Bu anlamıyla araştırma önergesine destek verdiğimizi söylemek isterim.